Evet arkadaşlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bugün bu konuşmayı çok uzatmayacağım. Lexus, işte spoiler vermeyeyim. Önceki bölümü izlediniz. Şimdi Lexus arena dövüşlerine katılacak. Neyse, izleyin, bakın, görün. Hadi bye bye. Of of, çok açım ya. Ah, dünkü yediğim biftekler beni hiç doyurmadı. Şu sosisçiden biraz sosis alayım bari. Pişt. Hey. Sosisçi abi. Sosisçi abi. Bana bir tane sosis verir misin? Kardeşim benim, paran var mı senin? Para mı? Yok. Bir şey olur mu ki? Paran yoksa alamazsın kardeşim. Ya para nasıl kazanacağım ben? İş bulamıyorum ki ben. Bak kardeşim, sana bir tavsiye vereyim. Ben eskiden şu ileride gördüğün arenada dövüşüp duruyordum. Ve bu işte çok para vardı. Sana yemin ediyorum 50 bin dolarla tek maçımda 50 bin dolar kazanmıştım. Sırf arenaların en güçlülerinden birini yendim diye. Buradan bayağı para kazanabiliriz. Ben zamanında böyle kazandım işte. Neyse kardeşim, sana bu örneği vermiş olduk. Paran yoksa hot dog alamazsın. Git para kazan, öyle gel kardeşim. Ha bu arada başka işler de var. Arena dövüşüne hiç gerek yok yani, yapmana gerek yok. İllegal şeyler bunlar. Ama işte bunda çok para olduğu için böyle. Öldüresiye kadar dövüşler tam 100 bin dolardan. Öldüresiye kadar arenaların güçlüleriyle dövüşler 200 bine kadar. Neyse kardeşim, sana bunları anlatmama gerek yok. Git paranı kazan, hot dog'unu ye. Haydi bay bay. Peki öyleyse madem ben gidip bakayım şu arenaya neymiş bakalım. Of. Ne konuştu ya yarım saat. Sanırım şuradan bahsediyor. Şuradaysa bir bakalım. Oo, oha, şuraya bak. Ne kadar ışık yapmışlar lan buraya. Vay vay vay. Şu köpeklere bak. Adamın da rengi değişiyor. Vay be. Lan aslan bile var lan. Panter var. Buranın sahibi bu herhalde. Gidip konuşayım bari. Merhaba bayım. Merhaba.
Merhaba kardeşim. Ne istiyordun acaba? Söyleyebilirsin. Bu da aynı ölüme benziyor ya. Duyamadım kardeşim. Boş ver abi, birine benzettim de. Tamamdır kardeşim. Abi şey diyeceğim ya. Burada para kazanmak istiyorum. Nasıl para kazanacağım? Sana onu anlatayım kardeşim. Şimdi şu hemen arkanda 4 tane köpek var, görüyorsun. O köpeklerden biriyle bile dövüşürsen çok para kazanırsın. Ama eğer normal biriyle dövüşürsen 20.000 civarı bir şeyler kazanabilirsin. Milyoner olmak istiyorsan bu 4 köpeğin hepsini döv. Oo, hangi köpekler? Hemen arkandaki. Şimdi bak. Bakayım. Oha. Şunlara bak. Panter var içinde. Şu abi var ya, çok fena birine benziyor. Evet kardeşim, gördüğüne göre cevabını bekliyorum. Dövüşmek istiyor musun, istemiyor musun? İstiyorum, istiyorum. O zaman ismini söyle bakalım. Benim ismim Lexus. Lexus. L-X-U. Tamam kardeşim, bu kadar konuşmana gerek yok. Çok konuşulanlar sevilmiyor burada. İsmini yazdım. Arkandaki köpeklerle mi dövüşmek istiyorsun, sıradan köpeklerle mi? Ben arkamdaki köpeklerden biriyle dövüşmek istiyorum. Tamamdır kardeşim. O zaman sana şunları. Evet abi, anlat, dinliyorum. Şimdi bunların isimlerini öğrenebilir miyim? Şu ilk başta gördüğün panterin adı Karabaş. Evet, ismi çok değişik. Ben de biliyorum. Mal herhalde bu. Ama çok güçlü bir panter köpek demek yakışmaz buna. Şu ikinci de gördüğün pitbull. O buraların kralı gibi bir şey. Onun ismi de Yıldırım. Hemen üçüncü köpek de, onun ismi de Ölümcül Isırık. Sağdakinin, en sağdakinin ismi de Alev. Alev. İşte bunun ismi de Alev. Öyle diyeyim kardeşim. Hangisiyle dövüşmek istiyorsun? Hangisiyle? Abi çok zor ya. Ben Yıldırım'la dövüşmek istiyorum. Çok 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 zorunu seçtin kardeşim. Neyse hadi bakalım. Öyleyse tamam.
Önden yürü lan çocuk. Abi bana çocuk deme yalnız, ayıp oluyor. Şu hemen buradaki arenaya girin. Tamam abi, tamam. Tamam. Geç lan karşıma ihtiyar. İhtiyarım ihtiyar ayıp oluyor. Aynı şeyi yaşatmak lazımmış insanlara. Dur ya, şuradaki köpekleri çok merak ettim. Bakayım dövüşüyorlar mı? Vay be. Lan aslana bak. Öldürdü herhalde. Isırayım dedim. Kaç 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 kaç. Evlat, diğer dövüşlere müdahale etme. Abi aslan kazanmış, haberin olsun. Gel lan buraya. Pis çocuk seni. Bitli. Bitli mitli ayıp oluyor. Senden temizim lan ben. Sus. 15 yaşındayım. Seni patır kütür döveceğim, anla bunu. İsmin neydi? Yıldırım mıydı? Ha, öyle bir şeydi. Elektrik. <laughs> Tam basic'sin dostum. Tam basic. Gel lan. Gel. Yıldırım neymiş neymiş. Kimsen kimsin lan? Benim adım da ne biliyor musun? Lexus, Lexus. Lexus gel. Isır bir kere lan. Ah. Gel lan. Gel. Ah. Isırma lan, yeter. Kanına katılım seni. Gel lan buraya. Gel. Para benim olacak. Senin değil. Tam 100.000 dolar bu itin sayesinde benim olacak. Bu paralarla gidip 10.000 tane hot dog bile alabilirim. Sadece 5 dolar bir hot dog. 100.000 dolar kazanacağım ve o paraları yiyeceğim. İtin sayesinde. İhtiyar. Saldırsana lan. Saldıramıyor musun? Ah. Saldıramıyor musun? Saldıramıyor musun? Gel. Gel bir tur daha. Gel. Ah. Oo, müthiş bir maç. Çok güzel bir maç. Bak taraftarlar benim tarafımda. Benim. Hadi Lexus, hadi. Gel lan buraya, gel. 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 Öleceksin. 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 Hadi. Geber artık. Geber lan. Öldün mü? Öldü. Vay vay vay. Demek havan buraya kadarmış ha. Yıldırım Efendi. Ah, yağmur da yağmaya başladı. Şu parayla evime gideceğim. Bunu Yapıyor lan? Ana. Bu da burada bu köpeği dövüyor. Taraftarlar da bayağı iyi. Ulan bu ne? Domuz bile gelmiş ya. Hey. Paramı istiyorum. Hemen paramı ver. Çok güzel dövüştün evlat. Başardın. Sana paranı vereceğim. Ama şöyle bir şey var. Arkanda gördüğün son 3 köpek seni milyoner yapabilir. O cidden lan. Öyle bir şey de var. Sonsuza kadar bu parayı harcayabilirim. 1 milyon dolar. Öyle boru da değil ha. Aynen öyle evlat. Hadi bakalım. Dövüşecek misin onlarla, dövüşmeyecek misin? Hepsini döveceğim. Hepsini. Aferin sana. Sen çok güçlü bir köpeksin. Seç bakalım evlat. Bu sefer kiminle dövüşeceksin? Karabaş mı yoksa bu sağdaki alev mi yoksa ölümcül ısırık mı? Uf, çok kararsızım. En güçlüsü hangisi? En güçlüsü bu sağda gördüğün Rottweiler. Yani alev. Alev renk değiştirebiliyor. Habire kendisi değişiyor. Nasıl oluyor bunu kimse de bilmiyor. Neyse, yoksa Karabaş. Yani yoksa Karabaş derken birincisi Rottweiler, ikincisi Panter, üçüncüsü ya ismini unuttum. Neyse işte üçüncüsünün gerçek ismini söyleyeyim, ölümcül ısırık. Hangisini seçeceksin? Oo, çok zor, çok zor ama ilk baş Karabaş'ı seçmek istiyorum. Sen bilirsin evlat. Zor bir şey, zor bir seçim ama yine de senin başarabileceğini düşünüyorum. Çünkü Yıldırım Karabaş'tan da güçlüydü. Hadi bakalım evlat. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Ah. Ah. Çok kötü ısırdı. Ah. Aman. Ay. Çıkamıyorum buradan. Ah. Gel lan. Ah, çok kötü ısırdı ya. Panteri seçmem büyük bir hataydı. İlk önce diğerini, sonra diğerini, en sona bunu bırakmalıydım. En sona bunu bırakmalıydım.
Diyeceğim de bu ayağa bile kalkamıyor lan. Havlayacağına havlamıyor, miyavlıyor. Neyse, miyavlayacağına işte bana saldırabilirsin Karabaş. Ah, şaka yapmıştım. Sadece şakaydı. Vallahi şakaydı. Vallahi şakaydı lan. <clears throat> Şaka maka değil. Saldır lan, miyavlama. Şimdi işim bitti lan. İşim bitti. İşim bitti Karabaş. Bitti lan. Öldün mü? Ölmedin. Kafandan da bir ısırayım. Şimdi şuradan. Tak. Arenanın dışına çıkmak yasak. Tamamdır. Tamamdır. Gel lan. Gel lan. Gel. Gel. Kapat lan o ağzını. Kolumu ısırmayı bırak. Yenilgini kabul et. Öldün mü lan? Öldün mü? Kanını akıttım. Bu kadar basit. Şimdi gidip diğer köpeği dövmeye gitmeliyim. Gel buraya Pitbull. İşini bitireceğim seni. İşimi bitirecek misin, bitirmeyecek misin? Şimdi göreceğiz Karabaş. Bu arada ismini nereden buldun? Çok merak ediyorum. Bu kadar kötü bir isim nereden buldun? Ya sorma ya, babaannem koymuş bu ismi. Neyse. İşin ciddiliğini kavra ve benimle dövüş. Gel lan o zaman buraya, gel. İşin bitti lan senin. Benim babam eski arenaların en güçlülerinden birini öldürmüştü. Ama şu an hot dog satıyordu. Neyse. Lan az önce senin babanı gördüm. Hatta bana dedi ki git arenalarda dövüş. Şimdi seni dövmek beni biraz üzecek. Ama neyse. Gel lan buraya. İlk önce sen gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Hemen yatacak mısın lan yere? Senin baban senden daha saygılı. Daha iyi biri. Çıkma arenanın dışına. Gel buraya. Gel. Koş lan azıcık. Azıcık koş. Koş gel. Gel. Yıldırıma değme. Yıldırım zaten onun işini bitirdi. Ah! Gel. Gel lan. Gel lan. Gel. Öldün mü lan? O kadar kolay değil. O kadar kolay. O kadar kolay. O kadar kolay.
Öldün mü? Ya. Hala nasıl ölmemeyi başarıyorsun? Hadi. Öl artık. Sabah olmadan hemen gidip bir ev alıp orada barınacağım. Vay vay vay. Hala ölmüyor ha. Sen iyiymişsin. En çok dayananlardan biri sensin, haberin olsun ha. Panter bile bu kadar dayanamadı. Öyle diyeyim sana. Tabii. Tabii ben öyleyim. Aa, öyle mi? Ana, yazık oldu. Neyse, ölmüyor bunlar ya. Bayılıyor, hepsi baygın şu an. Neyse, şimdi gidip diğer köpeğe bir bakalım. Sonra sen kaldın. İsmin neydi? Alev miydi? Gel bakalım. Gel. Gir arenaya da dövüşelim. Lan dur. Saldırma hemen. Daha bir konuşsaydık.
Bizde konuşma diye bir şey yok evlat. Gel buraya. Gel.
Bana evlat deme. Bu arada sesin neden götünden çıkıyor gibi geliyor? Sen neden habire kostüm değiştiriyorsun sanki?
Evlat sus. Sus.
Benim bedenimle alakalı bir şey söyleme. Zaten herkes dalga geçiyor. Dalga geçilecek durumda çünkü.
Evlat sus ve dövüş. Ah!
Ah! Lan dur bir dinlenelim. Gel gel dinlen hadi. Yaşlanmışsın be. Ah! Yaşlanmışsın yani. Aa Allah dur lan dur, şaka yaptım. Vallahi şakaydı. Ah! Lan, şaka zamanı bitti. Artık seni ciddiye alıyorum. İşin de bitiyor. Buradan 1 milyon dolar paramı alıp çıkıp gidiyorum. Gel lan. Gel. Henüz ayağı bile kaldırmadan şimdi burada bitireceğim işini. Hemen burada. Gel. Son bir kez ayağa kalk. Daha sonra benim. Ne uçtun lan öyle? Benim patimin tadına bak. Hadi kalk. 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 Kalk lan. Kalk. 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 Kalk da ısır lan beni. Isır. Kalkmanı bekleyeceğim. Kalkmalısın. Gel lan. Gel.
Of. Isırmaktan çenem acıdı lan. Ne dayanıklı bir şeymişsin sen böyle. Diyeceğim de öldüm mü diyecektim, ölmemiş. Gel lan gel, kaçma gel. Gel, kaçmakla olmaz bu iş. Ama çok iyi dayandın. Bunu söyleyebilirim. Kaç ısırık attım bilmiyorum ama iyi dayandın. Şimdi ejderha modunu açıyorum. Ve işim bitiyor. Kusura bakma. Şu an seni ayağa kaldıramam çünkü ejderha modu açık. Ejderha modu aktif. Gel lan buraya. Kalkamıyor musun? Ha? İhtiyar. İhtiyar. Yaşlanmışsın. Buraya kadar seni nasıl kimse dövememiş?
Evlat dur. Konuşamayacak hale geldim. Lütfen dur.
Bizde durma yok. Bizde R yok. Geri vites yok. Hiçbir şey yok. Ayağa kalkamazsın. Kalktın mı lan? Yok. Bu da öldü. Ama bayağı iyi dayandım, bunu söyleyebilirim. Artık arenaların kralıyım ben. Kralı. Şuraya bak. Sen hala nereye izliyorsun? Evlat, kameralardan izliyorum. Kamera nerede? Sen onu boş ver evlat. Ben malım da şizofrenim, ondan dolayı. Paramı nereden vereceksiniz? Bana şu an IBAN'ın aktarıldı. IBAN'ın aktarıldığı için Patibank'tan hesabını atacağız. İstersen Isırık Bank'tan da atabiliriz. Yok, ben Patibank kullanıyorum. Lütfen Patibank'tan atın. Tamamdır. Çok başarılıydınız. Bir daha gelip daha fazla para kazanabilirsiniz. Hadi o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz evlat. Tekrar uğramayı unutma. Lexus, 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 Lexus. Oh, çok zor bir gündü, çok. Hemen gidip bir ev alayım. Of, koş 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 koş. Bir ev alıp orada yatacağım bugün. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün iki video atayım dedim ve iki video attım. Lexus arenalara gitti ve arenalarda müthiş bir performans sergiledi. Tam 4 tane çok güçlü köpekler dövdü ve parasını kazandı, tamı tamına 1 milyon dolar. Şimdi ev almaya gidiyor, ev alacak. Diğer bölümde Çok değişik şeyler yaşanacak. Değişik derken yani ben onu doğaçlama söyledim. Değişik şeyler yaşanmayabilir. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum. Bye bye.